Geniş al. Geniş al. Devam et geniş soldan.
Yavrum, o çocuğun yanına binme. Buraya. Gel. Otur şuraya.
Mehmet gel gel.
Gelmek istemiyor musun hastaneye? Kardeşim. Tamam, gelmek istiyor musun hastaneye? Kafanı vurmuşsun, bir görün.
Bak hastaneye gelin. Bak ben kardeşim için geleyim. Bak ben kendimde bir şey yok.
Yavrucuğum, ben seni götüreceğim orada. Sana da bakacaklar ondan sonra.
Arkadaşını bekletiyorsun.
Telefonu, telefonu alsana.
Samet abi.